Evet, selam dostlar, herkese merhabalar değerli arkadaşlar, yeni bir içerikten ve yeni bir transfer haberinden tekrardan beraberiz. Öncelikle videoya geçmeden hemen önce sizlere bir isteğim olacak değerli arkadaşlar. Transfer harekatı devam ettiği süre boyunca çekilişlerimize de hız kesmeden devam ediyoruz. Bu konuda 20 Temmuz'a kadar bir çekilişimiz var. 15 adet forma dağıtacağız. 3 büyüklerden oluşan 5'erli 5 adet Fenerbahçe, 5 adet Galatasaray, 5 adet de Beşiktaş forması dağıtacağız değerli izleyenler. Yalnız bu dağıtım sadece aboneliklerimize özeldir. O yüzden abone olduğunuz süre zarfı boyunca siz de çekilişe katılım sağlayabilirsiniz. Abone olduğunuz her bir hesap için çekiliş hakkınız bulunmaktadır değerli izleyenler. 20 Temmuz'a kadar çekilişimiz devam edecektir. Abone olmayı unutmayın. Çekilişte umarım siz de şanslı isimlerden birisiseniz. Gerçekten güzel olur değerli arkadaşlar. Güzel orijinal formaları hediye ediyoruz. Bilginiz olsun. Değerli arkadaşlar, öncelikle transfer harekatı devam ediyor. Galatasaray'da gerçekten yıldız transferler söz konusu. Bu isimlerden birisi biliyorsunuz hani kaleci harekatı var. Kaleci adaylarından birisi de özellikle ismi konuşulan Ter Stegen'di. Şimdi Ter Stegen harekatında şu anlık için bir durgunluk söz konusu. Özellikle Ter Stegen'in gelip gelmeyeceği konusunda Barcelona'nın net bir fikir sergilediğini göremedik henüz. Yalnız Filip Jörgensen konusu özellikle dünden beri arkadaşlar çok ciddi bir şekilde yol kat ettiğini söyleyelim Galatasaray'ın. Yani transfer neredeyse bitmek noktasına gelmiş durumda. Galatasaray'ın gizli yürüttüğü transferlerden birisiydi Filip Jörgensen. Değerli izleyenler, oyuncu 24 yaşında, Danimarkalı, Chelsea'de forma giyiyor. Şimdi şans bulamadığı için de haliyle Chelsea'den ayrılmaya sıcak bakıyor. Daha aktif futbol oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Gerçekten çok genç ve tecrübeli bir kaleci, file bekçisi olduğunu söylemekte fayda var. Bu konuda Galatasaray'ın zaten kendi takımı için, kendi menfaatleri için tecrübeli bir kaleciye ihtiyaç duyduğunu söyleyelim. Özellikle de UEFA Şampiyonlar Ligi faktörünü göz önünde bulundurduğumuz zaman bu kaleci transferi gerçekten çok çok önemli olacaktır Galatasaray için. Şimdi diğer transfer hareketliliğine baktığımız zaman, yani diğer kaleci transferlerine baktığımız zaman özellikle Uğurcan Çakır ismi bir takım gündemlerdeyken Uğurcan Çakır'ın artık Fenerbahçe'ye yakın olduğunu ve transferin bitme noktasına geldiğini gerçekten söyleyelim. Şimdi transferde gerçekten Fenerbahçe'nin Uğurcan Çakır için çok sürpriz bir hareketlilikle araya girdiğini ve kalecinin gerçekten çok büyük bir sürprizle transferini noktalama konusunda büyük anlaşma kat ettiğini söylemekte fayda var. Bunun da haberini kanalımızda paylaştık. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz hani normalde Galatasaray'ın pek kaleci transferi yaptığını görmezdik. Hani Muslera'dan dolayı yaklaşık 11-12 senedir. Ama Galatasaray'ın da artık düğmeye bastığını söyleyelim. Güzel bir kaleci transferleri yaptığını özellikle yıldız adayların olduğunu, gündemde olduğunu söylemekte fayda var. Bu isimlerden biri Filip Jörgensen. Jörgensen'le çok büyük bir anlaşmaya varıldığını, prensip anlaşmasına varıldığını, özellikle Chelsea ile görüşmelerin sürdüğünü ama büyük bir yol kat edildiğini söyleyelim. Çok büyük bir sürpriz olmazsa Jörgensen imza yakın değerli izleyenler. Galatasaray hayırlı uğurlu olsun. Eğer çok çok büyük bir sıkıntı olmazsa değerli arkadaşlar, Jörgensen transferinden vazgeçilebilir. Bakalım mali konularda ne gibi değişiklikler olacak özellikle Galatasaray tarafında. Çünkü gerçekten yıldız adayların konuşulduğu bir transfer sezonundayız. Yani normal isimler değil, konuşulan isimler gerçekten çok büyük isimler. Yani söylemekte gerçekten zorlandığımız isimler. Hani hem mali hem maddiyatı düşündüğümüz zaman maaş konusunda Galatasaray'ın elinin bir hayli özellikle bu sezondan dolayı da sponsorlar ayrıcalığıyla da güçlü olduğunu söyleyelim. Oshimen transferi konusunda da değerli izleyenler, son paylaştığımız bir haber var kanalımızda Oshimen, Victor Osimhen'le ilgili. Onu da oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Osimhen'in de Galatasaray'a yakın olduğunu söyleyelim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.